Az önce ifade ettim. Bugün özel bir gün. Bugün Kobani'nin DAEŞ karanlığından kurtarılışının yıl dönümü. Sen de bir gazeteci olarak oradaki olayları takip ettin. Katliamları ve direnişi takip ettin. Şunu sormak istiyorum. Tam olarak neyden kurtarıldı Kobani?
Aslında Kobani tam olarak yani bir bütün olarak bütün insanlığa karşı düşmanlık besleyen bir güçten kurtarıldı. Kobani kameralar karşısında kafası kesilen insanlardan, kafası kesilerek korku salan insanlardan kurtarıldı. Kobani tam olarak çocukları halklara karşı büyük bir kin ve nefretle yetiştiren, büyüten ve zaman zaman bu çocukların eline hançerler vererek kameralar karşısında insanları öldürenlerin yarattığı korkudan kurtarıldı. O yüzden sadece Kobani bir kent olarak aslında kurtarılmadı. Aynı zamanda ayaklar altına alınmak istenen insanlık onuru Kobani'de kurtarıldı. O yüzden 1 Kasım Dünya Kobani Günü bütün dünyada o zaman ilan edilmiş ve dünyanın dört bir tarafında insanlar Kobani için ayağa kalkmayı tercih etmiş ve Kobani onurumuzdur demişti. Sadece Kürt halkı değil, dünyanın neresinde yaşarsa yaşasın onuru için yaşamak isteyen herkes için bir umut adacığına dönüşmüştü Kobani. Çünkü Kobani'ye saldırı başlatıldığı gün İngiltere vatandaşı olan David Haines bir insani yardım kuruluşunun görevlisiydi. Suriye'de bulunuyordu ve bu DAEŞ tarafından gözaltına alınmış ve tam Kobani'ye saldırının başlatıldığı gün kameralar karşısında kafası kesilerek katledilmişti. Tıpkı ondan önce katledilen Amerika vatandaşı olan gazeteciler James Foley ve Steven Sotloff gibi. Yani dolayısıyla aslında bir bütün olarak Kobani ve Kobani'de insanlık için yaşamlarından olan o gençler, o genç kadınlar, erkekler, yaşlılar bu insanlık onurunun ayaklar altına alınmaması için canlarından oldular ve Kobani'yi insanlık için bir umut adasına, adacığına dönüştürdüler.
Abdurrahman, şunu da konuşmak istiyorum. Yani 2014 ile bugün arasında da bir benzerlik var gibi. Yani o dönemde de saldırılar son raddesine kadar gelmişti. Artık Kobani'nin birkaç mahallesi kalmıştı. Düştü düşecek diyorlardı. Ancak ona karşı büyük bir serhildan, büyük bir direniş hakim oldu ve senin de az önce bahsettiğin gibi o insanlık düşmanı DAEŞ orada yenilgiye uğratıldı. Bugün de sanki benzerini görüyor muyuz?
Bugünkünün boyutu, bu saldırının boyutu 2014'teki saldırıdan çok çok daha fazla. Bir bütün olarak aslında Kürtler, yani DAEŞ Suriye'de bütün inançları, bütün halkları kendilerine biat eden, biat etmeyenleri de yok eden bir anlayış sergiliyordu. Özellikle Müslüman olmadığını iddia ettiği halklar üzerinden bu katliamı meşrulaştırıyor ve bunu bütün dünyaya göstermeye çalışıyordu. Bugün ise bir bütün olarak Kürt'ün varlığı tehdit altında ve tamamen yok edilmek isteniyor. O coğrafyadan tamamen silinmek isteniyor. Bakın bu hükümetin, geçici hükümetin temsilcileri şu an Deir Zor'da, Rakka'da Arap aşiretleriyle toplanarak aslında Kürtlerin bu topraklara ait olmadığı propagandasını yapıyorlar ve böylece Arapları Kürtlere karşı kışkırtmaya çalışıyorlar. Yani bu o yüzden 2014'teki saldırıyı aşan bir saldırı ve daha kapsamlı bir saldırı. Yani Kürt'ü tamamen yok etme üzerinden tasarlanmış ve hayata geçirilmeye çalışılan bir saldırı. Ama şu da var, yani o dönem DAEŞ yaptıklarıyla bütün dünyada bir terör örgütü olarak değerlendiriliyordu. Ancak bugün bir devlet olarak değerlendiriliyor ve böyle kabul görüyor. Ve maalesef bütün dünya daha düne kadar bu IŞİD zihniyetiyle mücadele eden koalisyon ülkeleri şans tanıdıkları Şara'ya, Colani'ye bir devlet gibi yaklaşıyor ve yaptıklarının tamamına göz yumuyorlar. Ama bunun karşısında madem karşılaştırma sorusu sordunuz, şunu ifade edeyim. O günde tıpkı bugünkü gibi o köyler saldırı altındaydı ve IŞİD köylere saldırmadan önce aslında kendi elemanlarını bildirilerle bu köylere göndererek halkın arasında bir korku sağlıyor ve köylerin savaşmadan boşalmasını sağlıyordu. Ancak bugün bunun böyle olmadığını, Bunda başarılı olamadıklarını görüyoruz. Çünkü şu an gerek Kobani'de gerek Cezire bölgesinin diğer kentlerinin tamamında halkın savaşçılarla birlikte cephelerde yer aldığına tanık oluyoruz. Sizler de haberlerinizde ve bölgedeki gazetecilerin aktarımlarından sürekli bunları bize aktarıyorsunuz, bunları görüyoruz. O yüzden aslında saldırının boyutu ne kadar büyükse buna karşı direnişin boyutunun da ne kadar büyük olduğunu günlerdir izliyoruz, görüyoruz ve bu direnişin etrafında Kürt halkının da bütün coğrafyalarda bulunduğu her yerde bu direniş etrafında daha büyük bir kenetlenme yarattığını görüyoruz. Yani 2014'te evet biz Kobani için ulusal birliği sağladı diyorduk ama bugünkü kadar büyük bir birlik sağlanmış değildi. Bugün Başûrê Kürdistan'ın tamamında bütün partiler eğer Rojava için seferberlik halindeyse asıl ulusal birliğe daha yakın olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani şunu hatırlatmakta fayda var. Yani bu ulusal birliğin öneminin tabii ki bir bütün olarak Kürt'ün bütün kazanımlarına yönelik büyük bir tehdit var ve bütün partiler bunun farkında. O yüzden ideolojileri, fikirleri ne olursa olsun bir kenara bırakıp bu birlik temelinde Kobane'ye, Rojava'ya sahip çıkmaya çalışıyorlar. Çünkü Rojava'da, Kobane'de Kürt halkının göreceği herhangi bir olumsuzluğun Başûr'a da yansıyacağının farkında. Yani 2014'te yine Kürt bölgeleri Rojava, Kobani dört bir taraftan kuşatma altındaydı ve tek nefes alabildiği nokta Başûrê Kürdistan sınırı iken maalesef o sınırın da kapalı olduğunu görüyorduk. Ama bugün o sınırın halka kısmen de olsa açıldığına tanıklık ediyoruz ve açık da olması gerekiyor. Bütün insani yardımlara açık olması gerekiyor ki o ulusal birlik temelinde o Kürt'ün kendine güveni ve umudunun daha büyümesini, daha da büyümesini sağlamak için. O yüzden evet saldırılar çok büyük. Kobani dört bir taraftan kuşatma altında. Yani 2014'te bu duvarlar yoktu, bu beton duvarlar yoktu. Ama şu an beton duvarlarla örülü bir Kobani var Bakurê Kürdistan sınırında. Diğer üç koldan da yani güneyinden, doğusundan ve batısından da 10 binden fazla, yani en azından benim de oradaki gazeteci arkadaşlarımla konuştuğumda yaklaşık 15 bin, 20 bin gibi bir rakamdan söz ediliyor. Silahlı bir grup ağır silahlarla kuşatma altına almış ve Kobani'ye girmeye çalışıyor. Kobani'deki halkın tamamını, hem Kobani'de yaşayanların hem de Kobani'ye göç etmek zorunda kalanların tamamını bir soykırımdan geçirmeye çalışıyor. O yüzden ancak o ablukayı bu birlik, bu direniş kırabilir. Dün Kobani sınırına gittim. Daha önce o 2014'te direniş cephelerine dönüştürülen Alizer, Mert İsmail, Admanik köylerine gittim. Bu tarafta evet yoğun bir abluka var. Her köşe başında neredeyse asker ve polis konumlandırılmış Suruç'ta. Mürşit Pınar'a giden yol kapatılmış. Suruç ve Harran arasındaki yola her birkaç kilometrede bir asker ve polis konumlandırılmış. Ama insanların gözü kulağı Kobane'den gelecek bir haberde. Çünkü o sınırda yaşayan herkes akrabalarının bir bölümünü diğer sınırda bırakmış. Yani o çizilen sınırla birlikte köyler ikiye bölünmüş. Yani düşünün, bir Mert İsmail'le Mızır Davut köyü karşı karşıya, yani aslında aynı köy. Bir kop ve diğer taraftaki kop aynı. Bir Oğan ve karşı tarafında bulunan Berkbotan aynı şey. Yani dolayısıyla aslında aynı aileler ikiye bölünmüş. O yüzden o sınırdaki köylüler huzursuz ve sürekli akrabalarıyla, yakınlarıyla temas halindeler. Ve oradan gelecek olumlu bir haberi dört gözle bekliyorlar.
Abdurrahman, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için, değerli yorumların için. Kolaylıklar diliyoruz sana.
İyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Çok teşekkürler.